Herkese merhabalar. Burak Özçivit fan kanalında hoş bulduk. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyiz. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'e dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Sizler de yepyeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.